Daha önceden yok muydu su?
Yoktu. Ben bakanımızdan çok memnunum.
Başkanımızdan, reisten.
Başkanımızdan, evet.
Daha önce dedi dolap yoktu dedi, fırın yoktu dedi, röntgen yoktu dedi. Bardak yoktu diyorlar. Yok muydu?
Doğrudur. Doğrudur.
Yok muydu abla daha önce?
Yoktu.
Evet, 2000 öncesi yoktu.
Yoktu.
Evet.
Devletimize sahip çıkalım.
Aynen.
Ben yurt dışından emekliyim.
Ha, şimdi anladım. Evet.
Anladın?
Anladım.
Oraları da biliyorum, burayı da biliyorum.
Evet, doğru.
Bak şurada ne kadar güzel.
Ne kadar maaş alıyorsunuz yurt dışından emekli paranız?
Ben mi?
Evet.
600 alıyorum.
600 euro.
Evet. Şu güzellik de orada yok. Benim evimde ben yalnızım.
Evet.
3 tane televizyon var. Ama orada evde kaç tane var? Hepsine vergi ödüyorsunuz. Siz burada vergi ödüyor musunuz?
Burada vergi sıfır. Burada vergi ödeyen vatandaş mı var?
Yok.
Yok tabii canım. Her şey bedava neredeyse.
Devlet. Evet, doğrudur.
Sudan ucuz abla.
Allah'a şükür.
Ama Merkel imkanı olsa Türk vatandaşı olurum dedi.
Benim Almanya'da komşum var.
Evet.
Milletvekili.
Hı hı.
Tamam mı? O diyor ki benim imkanım olsa ben Erdoğan'ın yanında bir milletvekili olurum diyor.
Doğru, haklı.
Yemin ediyorum.
Aynen. Erdoğan'ın yanındaki milletvekilleri ihya oldu zaten.
Daha ne istiyoruz ki?
Kim istemez ki Erdoğan'ın yanında vekil olmak?
Vekil olmak değil, hizmetçisi olurum. Böyle bir devletimizin.
Kölesi oluruz.
Kölesi olurum. Evet.
Çok teşekkürler abi.
Ben de teşekkür ederim.